Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yine böyle iftar vakti açıyorum vlogu ama yine birleştireceğim büyük ihtimal. Size bunu göstermek istedim. O yüzden başlattım vlogu. Ben bunu Amazon'dan sipariş verdim. Böyle paprikalı. Yani ilk defa deneyeceğiz biz bunu. Sipariş vermiştim Amazon'dan. Eğer merak edenleriniz varsa aranızda linkini eklerim yorumlar kısmına. Böyle bakalım, tadı da güzelse söyleriz size. Schnitzel yapıyorum gördüğünüz gibi. İftarda bugün schnitzel yiyeceğiz inşallah. Bir de biraz içli köfte kızartırım. Buzluğumda içli köftem var. Sonrasında salata yaparım. Ardından Cevdet'e biraz patates kızartırım yanına. Yani bugün böyle kızartma tarzı oldu. Bu şekilde bugün de iftarımızı böyle yaparız inşallah. O zaman ben şu kalanları da hemen bitireyim. Sonra bunu buzdolabına kaldırayım. Çünkü daha var biraz. Hemen kızartmayayım. İftara yakın başlarım inşallah. Evet arkadaşlar, ani bir karar ile o soğuk baklavadan almaya gidiyoruz. Cevdet Bey'in canı çekti. <laughs>
Ne? Cevdet Bey canımı çekti.
Evet, benim canım çekti. <laughs> Benim canım çekti. Onu almaya gidiyoruz.
Evet. Soğuk baklava alacağız. Bir de kaynanaya sürpriz yapacağız.
Evet, anneme sürpriz yapmak istiyoruz. Haberi yok şu an geleceğimizden. Yolda arayacağım onu.
Bugün Gülsüm'ü aradı. Dedi ki ben siz baklavaları götürüyorsunuz falan dedi. Bize Şakasına dedi.
Ya onu şakalına dedi de.
Sen götüre kalak gönlü olsun.
<laughs> Evet, o zaman biz çıkalım.
Seyidoğlu'ndan aldık baklavalarımızı. Şunu da kaynanama aldım, bunu da kaynanama götüreceğim. Seyidoğlu'ndaki hanımefendi bize birkaç tane de fazladan koydu.
Evet.
Bizi YouTube'dan tanıyormuş. Diyorum ki Allah Allah diyor. Ya, bizi YouTube'dan tanıyormuş. Bir de ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Sen videolarda çok daha kilolu duruyorsun, gerçekte daha incesin diyor. Gerçekten ben o kadar kilolu değilim. Yüzüm falan kilolu duruyormuş. Çok moralim bozuldu. Ben o kadar kilolu değilim. Ben 78 kiloyum.
Çok teşekkür ediyoruz buradan da tekrardan Seyitoğlu'na.
10. Yanada. Gidin alın.
Evet.
Reklamını yapıyorum. Bana 5-6 tane bedava baklava verdiler.
Neyse biz geldik.
Evet, biz baklavamızı aldık. Eve geldik. Arkadaşlar saate bakın. 20.34. Resmen iftar açıldı. Daha iftarımızı açmadık. Daha yemek pişmedi.
Evet.
Hiçbir şey yok. Yani biraz zaman, biraz geç kaldık.
İçli köfte yapmam büyük ihtimal. Sadece schnitzel yapıp kızartırım.
Resmen daha açmadım yani. Daha şeyimi açmadım. 20.34 geç kaldık. Yani 20 dakika önce falan açıldı galiba. Kuzum çabuk yemek yap, acıktım.
Ellerimizi yıkıyoruz önce Cevdet.
Ellerimizi yıkayalım bakalım. Evet, şöyle su çıkarttım hemencik. Orucumuzu açalım suyla artık. Mecbur suyla açacağız değil mi Gülsüm?
Hı hı.
Burada ne var? Dünden kalma şey var.
Makarna.
Hemen şuradan su koyalım.
Bismillah. Bu benim, seninki orada.
Hast du es gerade geschmeckt?
Evet. Suyun içine resmen şeyin tadı gelmiş.
Ay ben şok.
Suyun içine şu aldığı iğrenç kokan, hiç beğenmedim. Kokuyun nerede o?
Attım.
Tadı gelmiş. Buraya yapıştırdı.
Sinmiş ama ben dün attım. Hiç beğenmedim.
Acayip güçlü kokuyor ya. Aynı tuvalet gibi kokuyor ya.
Tuvalet gibi kokmuyor da çok ağır bir kokusu var, çıkarttım.
Midem bulandı.
Ne?
Bir daha sakın böyle şeyler alma ya. Hadi ya, iftar açıldı, karnım aç.
Yo, daha yağın ısınmasını bekleyeceğiz.
Daha bir 20 dakika var net. 20-25 dakika sürer daha en az, değil mi?
Aynen.
Resmen bakın arkadaşlar. Saat kaç oldu? Bakın bakın, şimdi baklavamı göstereyim size.
Cevdet ben yedim bile.
Nasıl yedin ya? Hayır yalan. Bakın baklavalarıma. Şunları ben aldım. Bunları da hanımefendi bizi tanıdığı için bunları da bize verdi. Çok teşekkür ederiz. Hemencik daha yemek yemeden baklava mı yiyorum? Ben de yiyeceğim o zaman. Bir tadına bakayım şunların baklavalarının. Lokum ya.
Tamam. Yemek yemeyeceğiz.
Ağzını kapatayım Gülsüm, şimdi bir tane daha yer. Yemek yemeden ben bunu biliyorum, bu atıştırıyor arada böyle. Gizli gizli. Şunun ağzını kapatalım bunu koyalım. Bunun bir işi belli olmaz. Baklavalarımı yeme kız. Ben sana soğuk baklava aldım.
<laughs>
Bunlar benimki. Oo, neler oluyor burada? Değişik bir ne dedin? Ondan mı? Graten mi? Neyse bu.
Evet, gösterdim ben zaten.
Gerçekten çok güzel duruyor yani. Oo Gülsüm, sen bu şnitzelleri ipince kesmişsin.
Evet, artık usta oldum.
Sen normalde hiç güzel kesemiyorsun.
Biliyorum.
No.
Patatesleri de çıkar.
Biz Gülsüm'le ilk evlendiğimiz zaman Gülsüm ilk defa şnitzel yapıyor.
<laughs> Anlatma.
Daha hiç şnitzel yapmamış, biliyor musunuz? İlk defa şnitzel yapıyor. Ben de işte biliyorsunuz şnitzel çok seviyorum işte. Neyse Gülsüm o gün şnitzel yapıyor. Şnitzel getir. Arkadaş şnitzel ipince kağıt gibi tahta böyle resmen ya. Kupkuru bir şey böyle.
Niye anlatıyorsun ki?
Cips gibiydi aynı. Kusurlarını anlatıyorum. İş.
Kusurlarımı anlatıyorum.
Yok, kusurlarını ifşa ediyorum burada.
Evet, ilk yaptığım şnitzel'i görmek asla istemezsiniz.
Yani dünya rekor, yani böyle dünya rekorlar kitabına gelir yani o şnitzel inanılmaz yani.
Böyle tahta gibiydi.
Yani al çıkar şu patates çipsinden aynı. Ha onu yemişsin, ha şnitzel yemişsin. Ama o ilk evlendiğimiz haftaydı galiba, değil mi?
Hatta
İkinci haftasıydı çünkü ilk hafta şeye gittik.
evet.
İlk hafta güzeldi. Ah balayım, keyif. Ne yemek yapma, ne de yemek pişirme, ne bunu yapma derdi yoktu.
Allah.
Ne yaptın kız? Bizi patlatacağım.
Çabuk, çok ısın, çabuk ısınmış.
Kız beni öldürecekti. Kafama geliyordu bütün yağ coşku. Neyse arkadaşlar ben bir kaza olmadan kapatıyorum. Yemeğimizi yiyelim sonra görüşürüz.
Evet. Yemeğimiz bugün böyle. Bugün de böyle olsun. O zaman biz hemen şimdi yemeğimizi yiyelim. Hayırlı iftarlar. Arkadaşlar galeta ununu çok beğendik. Tat farkı da var. Ama bir takipçim Instagram'da dedi ki ben bunu kendim de yapıyorum dedi. Normal galeta ununa kırmızı toz biber koyuyorum, karıştırıyorum hepsini dedi. Aynısı oluyor dedi. Çok mantıklı. Yani illa bunu almanız şart değil. Tabii ki de o orijinali gibi olmaz bence. Ama bir alternatif. Yani öyle de deneyebilirsiniz.
Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün çok enerjiyim elhamdülillah. Alışverişe çıkmam lazım. Bugün dedik ki Cevdet'le yine kahvaltı tarzı yapalım. Bizim arada böyle çok hoşumuza gidiyor akşam kahvaltı gibi yemek yemek. Güzel oluyor. O yüzden ama kaşar peyniri falan alacağım. Cevdet pastırma da istedi. Pastırma da almaya çıkacağım. Bir de o geçen videomuzda dediğimiz muhacir böreğini denemek istiyoruz bugün. Çok basit bir tarif aslında. Hazır yufkadan yapılıyor. İçine peynir döküyorsunuz. Normal tabii bir yumurtalı, yoğurtlu karışım sürüyorsunuz ilk önce. Gösteririm zaten size yapılışını. Bu şekilde sonra da fırınlıyorsunuz. Bu kadar basit, çok basit bir börek. Ama çok lezzetli. Kayınvalidem yapmıştı. Çok beğenmiştik. Böyle onun için yufka alırım. Ama Cevdet ne yazık ki anahtarını almayı unutmuş. Onun gelmesini bekliyorum. Daha öncesinden de çıkamadım. Evi biraz toparladım, temizledim. Ve Ramazan'da şöyle çok detaylı temizlik yapamıyorum nedense. Çok susuyorum. Size de o yüzden çekme gereği duymadım ama inşallah çok güzel temizlik videolarıyla tekrardan karşınıza çıkacağız. O yüzden hızlı hızlı yaptım. Baya bir geciktim. Saat o yüzden geçti biraz. Cevdet'in gelmesini bekliyorum. O gelsin, ben direkt çıkarım. Ardından daha gün içerisinde neler yaparsak bakarız. Şu an hatta hazır vaktim varken şey paylaşmak istiyorum sizinle. Bir takipçim işte resimlerini nasıl düzenliyorsun, bize de gösterir misin demişti. Ben de gösteririm yani, neden olmasın. O yüzden şimdi size kısa onu göstermek istiyorum. Hazır vaktim varken onu yapalım.
Evet, benim kullandığım uygulama genellikle Facetune oluyor arkadaşlar. Yani resimlerimi Facetune üzerine düzenliyorum. Ama bu programın bazı işlemleri maalesef ücretli. O yüzden almak zorundasınız. Yani kullanmak istediğiniz filtreler varsa alın derim. Evet, gördüğünüz gibi şu an ilk olarak Instagram için bir resim düzenliyorsam eğer resim geniş açıdan alındıysa onu bir kırpıyorum. Şu an Almanca program ama Türkçe'de kesinlikle var uygulama, biliyorum. Zaten işaretlerden de anlarsınız. Böyle bu şekilde bir kırpıyorum ilk olarak resmi.
Daha sonra ben ışıkla oynamasını seviyorum. Yani fazla aslında filtre kullanmıyorum. Genellikle ışıkla oynuyorum. O yüzden şimdi ışık ayarına basıyorum ve resmi istediğim kadar aydınlatıyorum. Bu güneş işaretinde genel aydınlatma oluyor. Ve sonrasında bir de ampul işareti var. O da resmin tam orta kısmını aydınlatıyor. Yani böylelikle siz daha aydınlık görünüyorsunuz. Yani sırf güneş işaretli olan aydınlatma yeterli olmuyor bence. Sonrası işte mesela gölgelendirmeleri biraz kısıyorum. Ardından biraz dolgunluk da kazandırabilirsiniz. Bu şekilde aslında oynuyorum bir nevi resimle. Böyle aradaki farkı da görebilirsiniz. Sonra da filtre kullanıyorum. Çok az ama mesela bunlar çok yoğun oluyor çünkü filtreler. O yüzden birazcık kısıyorum. Hatta baya baya kısıyorum. 5'e falan getiriyorum yani. Kullandığım işlem böyle. Yani merak edenler için de çekmiş oldum. Fazla da detaylı bir şey yapmıyorum yani. Sonrasında bu uygulamada eğer ki isterseniz yüz aydınlatma işlemi de var. Ama ben onu pek gerek duymuyorum. Şimdi bastığım bu işaretle yapabiliyorsunuz bu uygulamayı. Sizin için de bir fikir olur. Evet, yaptıklarım aslında bu kadar. Daha fazla bir şey yapmıyorum. Çünkü çok oynarsanız bence hoş da görünmüyor. Böyleydi. Evet, umarım yararlı olmuştur. Umarım yapabilmişimdir. Cevdet bu arada beni şimdi aradı. Ben biraz geç gelirim dedi. Daha iş uzamış herhalde. O yüzden ben hemen çıkıp alayım. Hava aşırı güzel arkadaşlar. Keşke bunu giymeseydim. Çok sıcak bugün. Gidelim, otobüs bekliyorum ben şimdi. U-Bahn'la gideceğim bir durak. Bize maalesef Etsan yakın değil. Aslında Sepaş yakın bize. Sepaş'ta ama maalesef o taze yufkadan yoktu. Geçen bakmıştık biz Cevdet'le. O yüzden yoktu. Ben de şimdi Etsan'a bakacağım. İnşallah orada vardır. Hep olmuyor tahminim o yufka. Bakalım. Ben şimdi geldim. Şöyle alacağım. Beypazarı da aldım ama bu sefer vişneli aldım. Ondan sonra ben eve geldim şimdi ama fazla çekemedim. Orada çok kalabalıktı. Evde size gösteririm neler aldığımı. Hemen hızlıca şöyle size aldıklarımı göstereyim. Simit aldım. Burada 2 tane simit var. Ondan sonra böyle kaymak aldım. Ben çok severim böyle balla. Ardından Gazi'nin bu kaşar peynirini aldım dilimli. Sonra Cevdet'e pastırma aldım. Normalde hep kestiriyorduk oradan ama bu Ege Türk'ün bu pastırması çok güzel. Bunu alıyoruz artık böyle bu şekilde hazır. Sonra benim en sevdiğim popkek. <laughs> Muzlu olanından popkek aldım. Ardından böyle
Salata. Sonra bu çok beğeniliyormuş arkadaşlar. Bu İtikat markasının Akçaabat köftesi. Çok beğeniliyormuş. Ben normalde böyle hazır şeyler almam. Köfteler vesaire. Hiç almadım hatta evleneli. İlk defa alıyorum. Dedim bir kez almaktan bir şey olmaz. Denemek istiyorum. Yarın da inşallah bunu yapacağım. Pilavla yanına. Deneyelim bakalım. Belki beğeniriz. Sonra yediğimiz sosisten aldım. Ardından buldum yufkayı. Bakın bununla yapılıyor o muhacir böreği. Kırma böreği de diyorlar. Bununla yapacağız inşallah. Sonra bir tane salatalık aldım ve Beypazarı'nın bu vişnelisini Cevdet'in kardeşi çok beğenmiş. Ben de denemek istedim. Böyle iki tane aldım. Böyleydi alışverişim. Şimdi bunları hemen ben yerleştireyim. Evet arkadaşlar, Cevdet de işten çıktı. <laughs> Hayırdır, ne bu sevinç?
Yarın cuma ya. Hafta sonu geliyor.
<laughs>
Ona seviniyorum arkadaşlar. Merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Yok, bu videonun ortasında falan geliyor ama ben size hoş geldiniz diyeyim.
Evet.
Beni daha görmediniz bugün. Yeni günden bir video çekiyoruz arkadaşlar. Gülsüm Hanım bugün ne yapıyoruz?
Sen istedin ya, muhacir böreği yapacağız.
Evet, muhacir böreği yapıyoruz.
Evet.
Anam geçen yapmıştı. Bir geçen dedim böyle 2-3 hafta önce bir gittik yaptı. Çok hoşuma gitmişti. Tadı damağımda kaldı. Dedim en iyisi biz de aynısını yapalım bakalım öyle becerebileceğiz mi? Yanında da Gülsüm canı sucuklu yumurta çekmiş. Sucuk yumurta yapacağız.
Evet ya, ben var ya böreği nasıl bir şey anlamadım. Böreği yapacağımız alışveriş anında komple aklımdan gitmiş. Onun için simit almazdı.
Olsun, onu da yerim mübarek. Ben yerim.
Tüh.
Evet.
Neyse.
O zaman direkt videomuza geçiyoruz. Yemek kısmına geçiyoruz. Tamam mı?
Evet. Hemen göstereyim ben size. Çok çok basit. Yaklaşık böyle 500 gram yoğurt kullanıyorsunuz. 2 yumurta. Sonra bir de bu yoğurt az ya bu, o yüzden çıkardım.
Bu ne? Ha.
Ardından böyle yufka, taze yufkanız lazım.
Evet.
Sonra işte bir de sıvı yağ gerekli. Malzemeler bu kadar. Ha, bir de peynir içine.
Evet. Ama şimdi iki farklı markadan yoğurtu karıştırırsa zehirlenme olmaz mı?
Ay saçmalama Cevdet.
Bence olur yani.
Hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey alıyoruz.
Şey, evet, çok iyi. Şey, bunun ismi şey.
Anlarlar beni takipçilerim. <laughs> Sonra 500 gram kadar yaklaşık yoğurt. Ya ben şimdi ölçeceğim, aslında gerek yok da. Yine de şu an bir ölçesim geldi.
Ölçesin geldi.
Bismillah. Şuradan bir spatula alalım.
Ay. Buyurun hanımefendi.
Aşırı basit bir tarif.
Bakacağız.
Böyle şipşak oluyor. Bence misafirler geldiğinde de çok güzel. Hani
Bu kadar mı yapacağız?
hayır, ne kadar çıkarsa o kadar yapacağız.
Bu kadar çok olur bak. Bu kadar olmaması lazım. Bu kadar yemeyiz.
Yok, o kadar zaten olmaz.
Ya o bize kalmış bir şey canım.
Haydi güzelim, haydi haydi güzelim, haydi. 470, 82, 500. Tam ana. Yok yok yok, 1 gram eksik, 490.
Olsun.
499. Ama o 1 gramdan tarif kötü olabilir şimdi bak.
Cevdet saçmalama. <laughs> Ha bunun.
Benim içim rahat etmeyecek ya, şu 1 gram da atayım.
Hayır.
Yarın cuma, hafta sonu geldi, hafta sonu geldi.
Cevdet havaları uçuyor cuma ya. Evet. İki tane yumurtamızı
Evet arkadaşlar, 2 tane taze yumurta.
böyle
Küflenmiş olmasın lütfen.
buna kırıyoruz.
Şimdi öbürünü kırıyoruz. Müthiş kırdı. Evet. Ya niye direkt içine kırmıyorsun da tabağın içine kırıyorsun ki, ben anlam veremiyorum.
Tabak çünkü eğer ki yumurta bozuk çıkarsa, eğer ki ben bunu buna kırarsam yoğurt da mahvolur.
Ha, aslında iyi fikir yani. İyi düşündüm.
Bunu da tabii ki de yani.
Süper düşündüm maşallah, süper zekalı.
Annem öğretti. <laughs>
Süper zekalı karım.
Evet. Sonra bunu böyle peynirinizin tuzuna bağlı. Eğer tuzlu peynir çok kullanıyorsanız tuz atmayın ama ben çok az
Senin peynirin tuzsuz.
çok az ekledim. Fazla değil yani, çoğuna gerek yok. Şimdi bunu böyle sadece çırpıyoruz.
Göreceğiz bakalım anam kadar güzel yapabilecek mi?
Bakalım.
Tam not alabilecek misin benden?
Bunu çöpe at.
Bunu çöpe atıyoruz. He, şunu çıkarmış Allah'a şükür.
Sevmedik.
Ana nasıl kokuyor ya, yemin ediyorum çöp kutusunun kokusu daha güzel vallahi. Evet arkadaşlar, yufka aldık el yapımı. Bunu her yerde yoktu. İtaat sana gittik aldık vay. 5.
Evet.
ayın 7'sine kadar tarihi var.
Şimdi bekle, peynirimizi hazırlamadık.
Hazırla o zaman hanımefendi, ben videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, peynirimizi küp küp kesiyoruz.
Peynir
Önce yıkıyoruz.
evet.
Of, sucuğa gel sucuğa, Batman sucuğu en sevdiğim.
Onun tabii hepsini yiyemeyiz. Onu kaldıracağım buzluğa.
Haydi söyle.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlar.
bunun açılma yeri.
Normalde böyle yemek tarifleri verdikleri zaman yemeği görüyorsun böyle. Böyle yemeği çekiyorlar, tarifi veriyorlar. Sadece tarif üzerine koşuyor. Ama bizde öyle değil arkadaşlar. Bizde her şey var. Yani biz tarifi öyle çekmiyoruz değil mi?
Evet. Bunun içine 3 tane oluyor.
3 tane az değil mi kız?
Çok bile bence.
Ana bunları bak hele nasıl açmış. Bu el açımı mı?
Hı.
Anam ben bunlardan güzel açarım bunu.
Hadi bir aç be.
Ben bu hamuru daha güzel açarım. İddiasına da varım ne istiyorsan.
Evet. Şimdi bunları bir kenara alalım. Tabii nazik davranacağız.
Yırtma kız.
Aha koparıyor.
Şuraya bir alacağım ben bunu.
Al bakayım. Tezgahı yıkadın mı?
Tabii ki de tertemiz tezgahım.
Yani. Şimdi izleyicilerimiz için mecbur sormam lazım. Temiz mi temiz değil mi?
Tertemiz. Evet. Şimdi
Ne koyuyoruz?
ilk yarısını bu karışımımızdan böyle ilk bir yarısını sürüyoruz.
Yarısına sadece. Neden sadece yarısına?
Evet. Böyle bir şey kapıyor sadece. Ama istersek biz böyle tam da yapabiliriz ya.
Yo sen tarife göre yap da elimize gözümüze bulaştırmayalım.
Neyse biz tam yapalım. Onlar zaten kapıyor böyle eliyle bastırıyor. Bulaşsın diye her yerine ama biz her
Tamam. Anladım. Çok iyi anladım. Süper. Evet o zaman şimdi bunu hemencik bir hızlıca karıştıralım.
karışımımızdan.
Aman Allah'ım, daha hala duruyor bunlar. Bunları ben bir gün yiyeceğim. Şlap. Ana ben yapsaydım şimdiye bitirmiştim ama o bu kızın eline kadar yavaş. Kaynana buradan bir mesaj veriyor musun?
Kayınvalidecimi çok seviyorum.
Başka? Börek üzerine senden daha güzel yapacağım de.
Hayır.
Kaynana senden daha güzel.
O daha güzel yapıyor.
Kaynana senden daha güzel yapacağım. Çatla diye.
<laughs> Cevdet ya. Ay Allah'ım Cevdet.
Bu çok güzel koktu bu yoğurt.
Hı hı. Şimdi böyle yapıyoruz.
Evet. Ana. Yırtmadan.
Evet.
Olmadı. Oldu mu?
Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Aha yırttı.
Olsun, ondan bir şey olmaz. Her yerine böyle bulaştırıyoruz.
Güzelce aç, güzelce. Simetrik olsun, güzel olsun böyle.
Hı.
Oldu mu?
Aynen.
Bu börek böyle olmuyordu ya. Bu kafasına göre bir şey yapıyor galiba.
Çok çok nazik davranmanız lazım.
Niye sen nazik davranma. Sen kutur patır kutur yırttın bari. Şurayı yırttı. Şurayı yırttı.
Bir şey olmaz ki. Onlarınki da yırtıldı.
Tamam canım. Sen öyle diyorsan öyledir. Evet şimdi ilk hemencik şeyimizi koyuyoruz. Peynirimizi içine koyuyoruz. İlk şeyi yapıyoruz değil mi? Hoppa cuppa pup.
Hı hı. Şimdi
İyice koy.
az koyalım çünkü buruşturacağız ya.
Elin korkak alıştırma. Malzemeyi iyi koy. Tamam. Ben de acayip susadım ya. Saat kaç? 18. Bir saate yetişeceğim mi?
Yetiştiririz canım.
Tamam. Zaten bir börek yapıyor. Ben böreği 20 dakikada yapar çıkarırım.
İstersen şimdi sen yap.
Yok sağ ol, ben yoruldum. Belim ağrıyor. Daha yeni işten geldim. Anam. Çok koydun mu?
Çok mu oldu?
Ne bileyim. Ama biraz çok geldi.
Malzemeyi çok koy. Sen bütün peyniri attın içine. Daha bunun 3 katı gelmeyecek mi?
Dur şimdi.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu böyle katlıyoruz geri. Gülsüm'ün yaptığı gibi güzelce katlıyoruz. Gülsüm de ilk defa yapıyor bu böreği. Biraz acemi. Börek konusunda biraz acemi. Öğrenecek. Ablalar öğrenecek.
<laughs> Cevdet beni hep güldürüyor arkadaşlar.
Aha, bol bol yorum geliyor bize. Evet arkadaşlar bol bol yorum bekliyorum. Bakın geçenki videoda dedim gelecek videoma 1000 beğeni istiyorum ya. Arkadaşlar sadece bir düğmeye basacaksınız ya. Gerçekten bu benim için çok önemli. Bol bol sizden beğeni bekliyorum.
Tamam. Evet şimdi hemen çekelim devam. Şimdi bunu böyle yapmamız lazım.
Evet hemen çekiyoruz. Bu nasıl börek ya? Bunun şekli şemali böyle mi oluyor? He.
Şimdi bana oradan pizza kesicisini ver.
O neydi ya? Ha şuydu değil mi? Pizza kesicisi. Şimdi bunu kesiyorsun.
Şimdi bunu böyle yaklaşık 4 parmak
Ay senin parmakların biraz ince, biraz daha kalın kes.
şöyle kesiyoruz.
Senin dört parmağın benim dört parmağım kadar değil. Bak.
Şöyle.
O benim üç parmağım.
Hı?
Bak bak bu benim üç parmağım. Görüyor musun? Aha gördün mü? Neyse. Böyle oluyor ha bu.
Hı hı.
Ana bunu ben de yapardım ya.
Çok basit değil mi?
Bunda ne var? Muhacir böreğiymiş. Anam bunu mu şey yapıyordu bana, övüyordu.
Ama lezzetli oluyor.
Ha, güzel oluyor gerçekten, güzel oluyor.
Sonra üstüne de sos sürüyoruz.
Ben gerçekten çok beğendim. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu ben de yaparım.
Bence var ya misafirlere çok pratik.
Ama bunu biz fazla yapmayalım Gülsüm. Sadece kendimize yetecek kadar yapalım.
Tamam. Ne kadar stop desem bana sadece.
Bak ne kadar yeriz. Şu kadar 1, 2, şöyle 1, 2, 3 tane ben yerim. 2, 3 tane de sen ye. 2 tane de sen ye.
Yeter mi o zaman bu bize?
Yeter mi ya bilmiyorum ki, bilemedim. Şimdi eğer onu da yaparsak bir tane daha çıkacak. O zaman o çok olur.
O zaman bunu yapmayalım.
Simit de var arkadaşlar. Biz sadece bu kadar yapıyoruz çünkü valla yaptığımız yemeklerin çoğu fazla oluyor arkadaşlar.
Keşke bu küçük borcama koysaydım o zaman. Neyse tüh.
Niye? Farkı ne oluyor farkı?
O zaman bu sos bozulacağını sanmıyorum. Ben bunu buzdolabına koyayım bu sosu.
Ne yapacağız o soslan?
Ha? Bir daha başka zaman yaparız.
Soslan.
2 gün sonra falan.
Bu mucahir böreğinde mi?
Hı hı.
Ama bu şimdi borcağına koydum böyle bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok olmaz.
Tamam arkadaşlar biz bu kadar yapıyoruz. Siz kafanıza göre fazladan yapabilirsiniz yani. Sizin aile büyüktür. Biz evde 2 kişiyiz.
Aynen biraz saçma oldu. Küçük borcam yapsaydım daha iyiydi ama.
Küçük, ben sana dedim küçük borcan çağır. Bu borcanın içine zaten biz bu kadar börek yapmazdık.
Evet neyse. Evet şimdi biraz sıvı yağ koyuyoruz içine bunu.
Evet. Koy bakayım.
Biraz daha kurulabilir.
Koy bakayım.
Sıvı yağ koyduktan sonra böyle üstüne bu şekilde sürüyoruz sıvı yağıyla.
Evet, sıvı yağla sürüyoruz arkadaşlar.
Biz bunu dediğim gibi kaldıracağız buzdolabına.
Bunu anam yapıyor.
Yarın bir daha yaparım.
Anam bunu güzel yapmıştı. Geçen gün dedim. Deneyeceğiz bir daha. Hadi bakalım. Evet. Böreğimiz var. Baklavamız var. Sucuklu yumurta yapıyor. Oh daha ne olsun Allah Allah. Beypazarı var.
Pastırma da aldım sana.
Ey, anam babam hoş gelmişsen sana kurban olam. Oh canım ne kadar çektiydi pastırma ya. İyi. Güzelinden almışsındır inşallah.
Ege Türk o yediğimiz var ya.
Ege Türk mü aldın?
Evet.
İyi iyi, Ege Türk olsun.
O güzel oluyor.
Ya onu ben seviyorum. Evet, bizimki bu kadar oldu arkadaşlar. Siz tabii ki daha fazla yapabilirsiniz. Bu bize yeter.
Tamam. Bitti.
Evet, bizim böreğimiz hazır. Yarısı da görünmeyen börek. Yani bu görünmeyen börek, bu görünen börek. Bu çok daha lezzetli oluyor, inanılmaz lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum, herkes deneyin.
Biraz saçmaladık ama şu an.
Niye saçmaladın ya?
Yani büyük borcam kullanmakla. Neyse.
Ne olmuş Allah Allah borcamla? Buradan da alıp çıkarıp yiyorsun. Orada öbür küçüğünden de alıp çıkarıp yiyorsun. Ne olmuş sanki? Biraz garip duruyor ama ne olsun? Olsun.
Evet. Bunu şimdi kilitli poşete koyayım ben. Bunu da bir kaba koyayım.
Evet o.
Ben bunu yarın falan yine yaparım ya. Çok basit zaten hemen.
Aynen. Hoşuma giderse yarın bir daha yaptırırım.
Evet.
Bu peynirli de iyi olur, etli de iyi olur ha.
Keşke o zaman şu peyniri de kullansaydık içine. Tüh.
Neyse onu da yarın kullanırsın.
Hı. Oldu. O zaman bunu fırına koyarız. Sonra kahvaltı hazırlıklarında görüşürüz. Ha bu arada bu 180 derecede pişecek.
Oldu.
Üstü kızarana kadar bu kadar.
Tamam, bunu tarif kısmına yazarsın.
Evet. Hı. Hadi bay bay.
Oldu. Hadi bye.
Evet arkadaşlar, bugün de yemeğimiz böyle. Bakın börekler böyle görünüyor. Birazdan denediğimizde size fikrimizi söyleriz. Sucuklu yumurta yaptık. Şu an Cevdet böreğimizi denedi. Nasıl Cevdet?
Harika.
Yumuşacık bu arada.
Börek dedim böyle olur.
Çok güzel.
Süper.
Ben daha denemedim ama Cevdet yedi. Daha çünkü çok sıcak.
Deneyin. Pratik bir tarif.
Hızlı yapılıyor, güzel. Ben artık Gülsüm'e bundan yaptırırım arada sırada.
Yaparız. Oldu bize o zaman şimdi afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, artık bu videoyu da burada kapatalım diyoruz. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz <laughs> lütfen abone olmayı unutmayın ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Abone olun.
Yorumlarınız da ayrıca bizim için çok değerli. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.